On beşinci çizgisi kadının, kadının hamamlara girmesidir. Hamam eskiden insanların sıcak su bulup yıkanabildikleri tek yerdi. Dolayısıyla şehirlerde hamamlar olurdu. Kadınlar e, genelde kadın günü, erkek günü diye girerlerdi. Şimdi böyle bir sorun kalmadı. Evler banyolu olduğu için hamamlar şu anda turistik e, havuzlar, yani havuz şeklinde otellere yapılıyor veya kaplıca gerekçesiyle yapılıyor. Her halükarda eski hamamlar yok ama şimdi hamamdan daha beter şeyler var. Bu arada e, kadınlar kadınlarla hamama girebilirler mi? Girebilirler. Kaplıcaya da otel hamamına da girebilirler ama biz ne dedik? Kadının kadına da avreti var. O avret kollanacak. Nasıl kollanacak? Evet, kadının e, göbekten yukarısı kadın kadına hamamda açık olabilir. Diz kapağından da aşağısı açık olabilir. O aradaki bölge yapışık bir kıyafet olmayacak. E yapışık kıyafet nasıl olmaz suda ıslanınca? Öyle değil, öyle değil. Öyle bir oluyor ki isteyen yapıyor. E o zaman girmeyelim mi? Girmeyeceksin. Allah'tan utan. Aynı otelin üst katında özel havuz var. Senin odanda özel havuz var. Sırf arkadaşlarla girmek için sen oradaki sıcak suya giriyorsun. Derim ben de o zaman.